Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesine, eşlerine karşı muamelesini hiç düşündünüz mü? Veya merak ettiniz mi? İşte bu videoda kısaca size ondan bahsedeceğiz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aile fertleriyle sohbet ederdi. Efendimiz aile fertlerinin her biriyle şahsen ve baş başa hususi sohbette bulunduğu gibi aile fertlerinin tamamıyla müştereken de sohbet ederdi. Hanımlarıyla geçireceği sohbetleri bir esasa bağlamıştı. Her sabah mescitten çıktıktan ve her ikindi vakti namaz kıldıktan sonra kadınların her birine teker teker ziyaretler yapar, belirli bir müddet onlarla sohbet ederdi. Bilhassa aile fertlerinin topluca bir araya gelmesini sağlamak maksadıyla da her akşam sohbet ederlerdi. Bu toplantılarda Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem zevcelerine ibretli kıssalar bile anlattığı, hepsini güldüren şakalar yaptığı rivayet edilmiştir. Şu hadis-i şerifte bu husustaki en büyük delildir. Sizin en hayırlınız hanımına karşı en iyi davranandır. İçinizde ailesine karşı en iyi davranan benim buyurmuştur. Eşleriyle münasebeti ve latifeleri yani şakalaşmaları. Hazreti Ayşe radıyallahu anhe bir kısım oyuncak bebeklerin bulunduğunu, komşu arkadaşlarının yanına geldiklerini, onlarla beraber oynadıklarını anlatır ve Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem bunların gelmesine mani olmadığını, aksine yardımcı olduğunu, bazen de oyuncakları vesilesiyle kendisini latife yaptığını ifade etmiştir. Bayramlarda Habeşilerin çıkardığı eğlenceleri Hazreti Ayşe radıyallahu anhe seyretmesine hem izin vermiş hem de yardımcı olmuştur. Hanımlarına çeşitli şakalar da yapmıştır. Muhtelif seferler Hazreti Ayşe radıyallahu anhe ile koşu yarışması yaptığı da bu meyanda zikredilmektedir. Hazreti Ayşe'nin radıyallahu anhe anlattığına göre kendisi bir gün Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için bulamaç pişirir. Yanlarında Sevde radıyallahu anhe validemiz de bulunmaktadır. Hazreti Ayşe radıyallahu anhe Hazreti Sevde'ye buyur sen de ye der. O imtina edince onu yemezsen yüzüne bulayacağım diye tehdit eder. Sevde radıyallahu anhe yememekte ısrar edince bulamaçtan alıp Hazreti Sevde'nin yüzüne bular. Ortaya çıkan manzaraya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm eder ve elini Hazreti Sevde'ye koyarak ne duruyorsun sen de onun yüzüne sür der. Hazreti Sevde radıyallahu anhe Hazreti Ayşe'ye sürer. Resulullah Efendimiz de ona güler buyurulmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazen de sözlü şakalar yapmıştır. Hazreti Ayşe radıyallahu anhe anlatıyor. Bir gece hanımlarına mı gitti diye vesveseye düşüp Resulullah'ı araştırmıştım.
Elim saçlarına girdi. Durumu anlayan Resulullah Efendimiz sana yine şeytanın gelmiş olmalı dedi. Yine Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ailesinden sayabileceğimiz hizmetçisi Ümmü Eymen'e radıyallahu anh'e yapmış olduğu bir şakada şöyledir. Ümmü Eymen radıyallahu anh'e bir gün Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem gelerek beni bir şeylere bindir der. Resulullah Efendimiz seni deve yavrusuna bindireceğim buyurur. Ümmü Eymen, ey Allah'ın Resulü, deve yavrusu beni taşıyamaz deyince Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem seni deve yavrusundan başka bir şeye bindirmem diyerek her devenin deve yavrusu sayılır der. Hadiseyi anlatan ravi, Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şakalarında bile gerçekten hiç ayrılmadığına dikkat çeker. Hanımlarına sevdiğini izhar yani açık ederdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aile fertlerine ilgi gösterdiğini, kıymet verdiğini ifade eden çeşitli söz ve davranışlarla onlara ruhen memnun ve tatmin etmeye de ehemmiyet vermiştir. Hanımlarına faziletlerini söylemesi, onları sevdiğini ifade etmesi, bineğini alması, aynı kabın suyu ile ortaklaşa yıkanılması, hanımının hayvana binmesinde ona yardımcı olması ve onu dizine bastırarak bindirmesi, kendisine gelen yemek davetine hanım da olursa kaydıyla icabet etmesi, bir sıkıntıyla kederlenip ağlayan hanımının gözyaşlarını elleriyle silerek onu teselli etmesi gibi. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem pek çok davranışı hanımlarını memnun etmeye yöneliktir. Yine Hazreti Safiye radıyallahu anh'e şöyle anlatıyor. Bir defasında beraberce bindikleri devenin ayağı kayar. İkisi birlikte yere düşerler. Yardım için koşan Ebu Talha'ya Hazreti Peygamber Efendimiz kadına bakın onunla ilgilenin der. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece hanımlarına değil ailesinden saydığı her ferde eşit seviyede olması bile hususi bir itibar atfetmesidir. Hanımlar arasında Hazreti Ayşe radıyallahu anh müstesna bir sevgi ve itibara mazhar olmuştur. Amcası Hazreti Abbas da radıyallahu anh hususi bir itibardan istifade etmiştir. Peygamber Efendimiz onu öz babası kadar sevmiş, birçok meselesini fikrini almış, onun şefaatlerini hep kabul buyurmuştur. Peygamber Efendimizin azatlısı Zeyd radıyallahu anh ve onun oğlu Üsame radıyallahu anh de hususi sevgiye mazhar olanlardandır. Üsame radıyallahu anh, Hibbu Resulullah yani Allah Resulü'nün sevgilisi ünvanıyla meşhurdur.
Fetih günü, hac günü gibi mühim fırsatlarda Efendimizin devesinin terkesinde yer alma şerefine eren Üsame radıyallahu anh 18 yaşında olduğu halde Hz. Ebu Bekir, Ömer ve Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh gibi muhacirlerin önde gelenlerinin de yer aldığı orduya Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından komutan tayin edilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece aile fertlerine değil, onların yakınlarına da iltifat ve alakayı ihmal etmemiştir. Nitekim evine uğrayan yaşlı bir kadına ziyadesiyle iltifat ettiğini gören Hazreti Ayşe radıyallahu anh, ihtiyar kadın gittikten sonra bu iltifatın sebebini sorunca şu cevabı vermiştir: Ey Ayşe! Bu kadın Hatice'nin bir arkadaşıdır. Onun sağlığında bize uğrardı. Dostluğu vefa imandandır. Ayşe validemiz radıyallahu anh, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice'nin yakınlarına olan bu bağlılığı sebebiyle her koyun kestiğinde onun arkadaşlarına mutlaka bir miktar gönderdiğini ifade eder. Bedir esirleri arasında yer alan damadı Ebul As'ın serbest bırakılma fidyesi olarak gönderilen kolyeyi gören Resulullah Efendimiz fevkalade duygulanarak bunun ifadesini teklif eder ve teklifi kabul eder. Bu kolyeyi kızı Zeynep'in evlenmesi sırasında ona annesi Hatice validemiz radıyallahu anh hediye etmiştir. Müşkil durumları olgunlukla idare ederdi. Hazreti Enes radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Resulullah Efendimiz zevcelerinden birinin yanındaydı. Diğer bir hanımı da bir tabakta yemek göndermişti. O da sahibesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin eline vurarak tabağa düşürüp kırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki parçayı birleştirip dökülen yemekleri içine topladı ve annenize kıskançlık geldi. Haydi buyurun yiyin dedi. Devam eden rivayette Hazreti Ayşe'nin beraberinde getirdiği bir taşla Hazreti Hafsa'nın yemek tabağını kırdığını ifade edilir. Diğer rivayette ise Hazreti Ayşe yemek yapmada Safiye gibi birisini görmediğini belirttikten sonra kendini tutamayıp tabağını kırdığını itiraf etmektedir. Bu davranışlar karşısında Hazreti Peygamber'in sakin sakin dökülen yemekleri toplayıp annenize kıskançlık geldi buyurun yiyin demekten başka bir tepki vermediği ifade edilir. Hanımlarına yardımcı olur ve iltifat ederlerdi. Rivayetlerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evdeki bazı işlerde hanımlarına yardımcı olduğunu da görmekteyiz. Hazreti Ayşe'ye Resulullah ailesinde ne yapar diye sorulunca şu cevabı vermiştir. Ailenin hizmetinde olur. Namaz başlayınca çıkardı. Bu işlerin neler olduğu sorusu üzerine durulunca yine Hazreti Ayşe'den gelen rivayetlerde ayakkabı tamiri yapması, elbise yamaması, dikiş elbise temizliği, Koyununu sağması, kovasını yamaması, kendi işlerini yapması ve siz erkeklerin evde yaptığı her çeşit iş cevaplar görülmektedir. Bazı rivayetlerde de kendisinin yemek yaptığı da belirtilmektedir. Ayrıca Efendimiz hanımlarına iltifat etmeyi de ihmal etmemiştir. Yine Resulullah'ın aile fertlerinin eğlenmelerine de dikkat ettiğini belirtmemiz gerekir. Efendimiz düğünlerde de bayramlarda da bir kısım merasimlerde de eğlenceye yer verilmesini meşru kılmıştır. Onlarla istişare ederlerdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarıyla istişare de etmiştir. İlk vahiy geldiği zaman gördüklerinden korkmuş ve korkusunu Hazreti Hatice'ye açmıştır. Onun Resulullah'ı teskin ve tesellisi meşhurdur. Keza kızı Zeynep'in Ebu'l As'a verilmesi de Hatice validemizin teklifiyle gerçekleştirmiştir. Hatta ravi kızı Zeynep'i Ebu'l As'a vermek için Hazreti Hatice'nin radıyallahu anh Resulullah teklifini ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu teklifi kabulünü belirtirken konumuz bakımından ehemmiyet taşıyan şu cümleyi de ilave eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice'ye radıyallahu anh'e muhalefet etmezdi. Bunun yanı sıra İfk hadisesinde Hazreti Ayşe radıyallahu anh hakkında Zeynep bintü Cahş'tan radıyallahu anh, Hazreti Ayşe'nin radıyallahu anh cariyesi Berire'den görüşlerini sormuştur. Hele Ümmü Seleme validemizin hadisesi daha da ilgi çekicidir. Hudeybiye'de sulh yapılıp o yıl umre yapmama maddesi kabul edilince ashab-ı kiram memnun kalmamış, Resulullah'ın ihramdan çıkma emrini dinlemek istememişti. Resulullah'ın üzüntüsünü görüp sebebini öğrenen Ümmü Seleme, "Ya Resulullah, sen kalk kurbanını kes, onlar sana uyacaklar ve kurbanlarını kesecekler" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle yaptı ve gerçekten ashab-ı kiram onu takip etti. Cenab-ı Hak cümlemize başta ailemiz olmak üzere bütün Müslümanlara karşı onun ahlakıyla muamele edebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Allah'a emanet olun kardeşlerim.